Bir yastıkta kocamak için evlenmeyiz biz. Adn cennetlerinde devam etmek için evleniriz. Çünkü Allah Azze ve Celle mümin kullarının camiye gelişlerini ibadet kabul edip meleklerine onlara sevaplar yazdırdığı gibi mümin kulları onun adını kullanarak, peygamberinin sünnetini izleyerek nikahlanıp yuva kurduklarında da camide namaz kılmak gibi ibadet halinde olduklarını söylemektedir. Eş fabrikada akşam eve ekmek götürmek için çalışırken ibadet halindedir. Akşam eşi geldiğinde temiz bir ev bulsun diye ev temizliği yapan hanım da ibadet halindedir. Akşam bir araya geldiklerinde de üçüncü bir ibadet halindedirler. Bu mantık aziz kardeşlerim, Müslüman olarak yeryüzünde Allah'ın adıyla iş yapmanın sonucu olan mantıktır.